Kürt edebiyatçı, astronom, şair, tarihçi ve İslam âlimi bin altı yüz elli bin altı yüz elli bir Han Köyü Çukurca Hakkari'de doğmuştur ve bin yedi yüz yedi Ağrı Doğu Beyazıt'ta ölmüştür.
Tamam, koy şu altta.
Ahmed.e Hani. Pinyaniş aşiretinin bir kolu olan Hani kabilesinden olmasından ve Han köyünden doğmasından ötürü Ahmed.e Hani, Ahmed.e Hani, Hanlı Ahmedi bin yedi yüz yedide Doğu Beyazıt'ta ölmüştür. Türbesi Ağrı Doğu Beyazıt'tadır. Bu videoyu bana ablam gönderdi. Onun türbesini ziyaret etmiş ve orada çekip göndermiş bana. Sağ olsun.
Tamam, çık bu tarafa. Çok yanaşma. Çok yanaşma, şöyle ileride ağrıyor. Hadi Meher. Veren gel. Gel. Hadi gel.
Okey yani.